Ramazan olduğunu anlamıyorum. Tövbe yarabbim. Ne Ramazan'ı biliyoruz, ne iftarımızı biliyoruz, ne sahurumuzu biliyoruz. Herkes burada zaten öyle. Bakıyorum. Bütün düzenimiz bozulmuş. Yemek yemiyorum bazen, iftarımı yapamıyorum. Annem aklıma geliyor. Hep ondan beraber her şeyimiz. O yemek, inanın ki burada yemek pişirme imkanımız da var. O yemeği pişirmek istemiyorum. O kokusunu aldığım zaman bile o yemeğin <laughs> onu hatırlatıyor bana.
Kader yazımızı kara mı yazdı? Yanıyor yüreğim, can mı dayanır? Çok mu gördün felek felek elimden aldı? Yanıyor yüreğim, can mı dayanır?